Selam sevgili dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kuşçu Ali kanalına. Bugün sizlerle beraber filo kuşlarımızı sizlere göstereceğim. Kanalımızı sizlere göstereceğim. Sadece tanıtım amaçlı bir video. Şu şekil. Girelim önce bir. Bir bize bakıyoruz. Bakın yeni bir video yüklüyoruz şu an. Onun dışında bir shorts videolarımızı göstereyim size. 15 aboneyiz şu an. Bakın bu var. Bakın bunlar. Zaten kuş kanalı olduğu için.
Ne diyelim? Allah ıslah etsin.
Gördüğünüz gibi. Şu an bu kırmızı nakışımız şu an bizde uçuyor bu.
Necdet abi selamünaleyküm abi.
Bakın bunlar mesela şimdi bizde yok. Sadece filo kuşu edit bu, yanlış anlamayın. Ben yaptım CapCut'la. Bakın buna sadece ses koydum. Kara nakışlı edit. Sadece sesli. Bu kuş kanalın profilinde bakın. Bu erkek. Sağdaki. Kanalın profilinde şu an. Kara nakışlılar. Bakın bu yandaki boynu eğik olan dişinin ilk başta çiftliydi aldığımızda. Bayağı bir eskiler. 5-10 senelik. Sonradan erkeği öldü bunun. Oğluyla eş yaptık. Sonra oğlu da öldü. Yeni bir erkek alıp bununla eş yaptık. Yani yeni erkek bu. Burada gördüğünüz gibi bizim baska başarılarımız var. Bir üçüncülüğümüz, bir ikinciliğimiz var. İkinci olan kuş, gümüş madalya alan kuş arkadaşlar, kafası keldi küçükken. Dövmüşlerdi, kafası keldi. Gördüğünüz gibi. Aşağı inelim. Bu bizim horozumuz. Siyah, özel Endonezya tavuğu bu. Bir tane adamdan almıştık yumurtalarını. Tavuk. Yani horoz bu normalde de. Aşırı saldıran bir horoz. Mahmuzlarını da görüyorsunuz. Ayam Cemani bunun diğer ismi. Videoda da görüyorsunuz zaten. Simsiyah. İç organlarına dair her şey simsiyah. Yumurtasının da simsiyah olduğu söyleniyordu ama değil. Bu da aynı şekilde kırmızı nakışlı. Gördüğünüz gibi.
Herkese selam arkadaşlar.
Bu kuş takımları ben veriyorum. Bu kuşlarımızı uçurduğumuz bir video.
Herkese selam arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Bu karaya şarşılı yavrularımız. Bunlar baskabangolara mama verdiğimiz video.
Herkese selam arkadaşlar.
Bu da çarşılılar.
Herkese selam arkadaşlar.
Bu tavuklarımızın yem yediği video.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tavuklarımız yemiyor.
1494 görüntüleme. En çok görüntüleme alan videomuz bu.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Sizin desteğinize daha fazla görüntüleme almasını istiyoruz.
Şu şekilde bir sarı kelebek keşbir yakaladık.
Arkadaşlar merhaba. Kuşçu Ali'nin sayfası.
Burada da onun indiği görsel. Bu da ilk videomuz. Yeni yavrularımızı gösteriyoruz. Onun dışında şöyle bir videolarımıza girelim. Bu yeni videomuz. Öbür videomuz bakın bu. Kuşları gösteriyor. 11 görüntüleme bu. Çok az. Yani normal çok az. Bu da kanalımıza özel çektiğimiz ilk video. 191 görüntüleme şu an. 20 dakikalık. Bunu direkt atlayacağım. Kümesimizi tanıtıyoruz bu videoda. Beyler video bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız dostlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Eğer bu videoyu izlediyseniz kanalımıza lütfen abone olun. İyi günler dileriz. Şu şekil. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.